Veysel abi, Podolski sol, sol ayağına geldi mi yapıştır.
Efendim? Ya bu gerçek hayat değil değil.
Podolski diyor ya.
<chuckles>
Hı?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Gerçek hayat değil bu.
Osman karşı kaleci.
Abi Podolski'nin şutu güçlü güçlü.
And uh, welcome on this most
Bak özelliklerine.
Karşı kaleci yetmiş
perfect evening for a
Tamam.
gücünde Osman.
game of football.
Altını çiziyorum bak kardeşim.
Conditions are
Ya bizimki kaç ki sanki ya.
yetmiş dokuz.
and the folk of this town have
Kim ya?
Kardeşim biz bu takıma, semtin takımına gönül verdik.
come out in their droves for this match. Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an
Ya bırak.
Gönülden oynayacağız, gönülden,
ideal game.
Adı ne?
yürekten.
Everybody's been attracted to it.
Kalecinizin adı ne?
It has been the talk of the town,
Adı ne? Adı, adı ne?
Adı önemli değil abi. Biz icraatına bakarız.
and uh, the buses have been packed, double-decker buses lined up
Bak Jahovic var. Çok güçlü. Bak gördün mü Jahovic'i?
Hemen de aldım.
outside
Abi ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
have carried thousands of away supporters here too.
Osman çalıma girmeye çalıştı. Herhalde orada baktı oyuncu
Osman
All of it adds up to make a
güçsüz.
gördün.
terrific and crackling atmosphere.
Bravo.
<chuckles> Pas atışa bak ya.
Benim oyun bir tık donuyor mu bana mı?
Will be quite a spectacle.
Bravo.
And this must be
Hop gördüm.
Abi benim oyun laglı ha.
amongst the favoured arenas of
Ona
Bende de
supporters all
atmadım ama
var o.
over the world.
ya. Biz
Gene başladılar bak. Gene yok laglı.
Very special.
Şura laglı. Bura lag.
Jahovic.
Osman.
Jahovic koşamıyor
Suat'ın sesini.
As you can see,
abi.
<laughs>
we've already
Sıkıntı yok.
Çıkıyor gibi
started.
Şutları iyi.
yaptım. Çıktım. on iki.
Lan vursana oraya, vursana oraya.
Abi kaleye atamazdım abi.
<laughs>
And that's a
Jahovic atamaz onu.
Titret diye bile biraz.
Abi kaleci kurtarmadı. Yanlışlıkla çarptı resmen kaleciye ya.
Şuna at.
Çok iyisin.
Tamam, o, o, tamam.
Güzel. Taş bizim, taş bizim.
out again for a throw-in.
<coughs>
Hadi hadi rakip rakip dediği şey oldu. Baskı yiyince.
Bak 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 bak.
Nuri Sahin
Bir ne yapacağını şaşırdı bak. Nereye atacağını şaşırdı bak.
Derinlemesine.
back into the middle.
Al kardeşim ve dediğin gibi yaptım Veysel. Gördün beni.
Bunlar sıkıntı Veysel abi.
Now the counter.
Sen hayır.
Aldın onu Veysel abi. Aldın, aldın, aldın.
Lan o.
Aldı artık.
Ya Osman.
Abi ya.
<laughs> Foul, foul var hocam.
Well, that looks a foul. Yep, referee's given it.
Eyvallah.
Bilia.
Oo.
Shaheen with a
Nuri Şahin iyi pas atar.
Kamyon ya.
Nuri Şahin iyi pas atar.
Bravo lan.
hoists it forward.
Arka bende. Çok iyisin Osman.
O kim ya? O karakterin adı ne?
Badu to win it back.
Abi pas ya. Bu oyuncular da pas kardeşim.
Podolski, Podolski.
Ambo N D I mi o?
Pod ha şeydeki mi? N D I Karagümrük'teki.
Could move up a gear here.
Hoca bu sarı kartlık.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bu sarı kartlık abi.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok. Taktiksel faul hocam.
Ha?
It's not taken him long.
Nasıl ya?
That's a booking.
Şimdi bu kırmızı yer abi. Bunun üstüne oynayacağız.
Zukanovic.
Zukanovic'in üstüne oynuyoruz. Atma Aldo ya, yanındayım. O değil ama.
Kudryashov.
O değil, o değil abi, o değil ya.
Ya prepare gibi adam. Ya adam oraya attı.
Ball, can they build on it?
Yapacak bir şey yok. Adam.
Deparda güçlüyüz.
Gets the better of his man.
Kaybettin ama onu.
İçeri koşuyorum ama. Evet abi.
Tam Anadolu maçı var. <laughs> Ver ver ver.
Looking for a decent ball in.
Lan Osman. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ya sus sus.
Oh, that's a fine challenge.
<laughs> Helal helal yıldız oyuncu. Abi Anadolu takımlarında şişirme iş yapar. Vur.
Çok iyisin.
Abi yavaş.
Tamam, iç iç bende, iç bende, iç bende.
Durdur topu biraz. Stop et, stop et.
Stop it.
Well, there's a lot of movement out wide now. Yeah, you can certainly see that. Well, I think it's a move to
Bravo, bravo.
Sydney Sam.
open the game up more, whether out wide or, or just getting a runner through the middle now.
O nasıl bir anda önüme çıktı öyle ya?
Ver bakayım o topu sen bana.
Al şunu da.
Abi kimse gelmiyor.
Hoca!
Ya ben kaymadım bu sefer.
Hoca ikinci sarıdan kırmızı kart.
Suat.
Aynı
Ben kay...
He knew what was coming.
adam mı?
That's a yellow card.
N D A'ya, N D A'ya.
Abi bu sefer ben kaymadım ya.
Aynı adam, aynı adam. İkinci sarıdan kırmızı.
Onu ayarlardan kapat Suat.
Yok aynı adam değil ya.
Otomatik kayma falan açık oluyor. Yardımlı falan oluyor.
Allah Allah.
Osman alma o topu. Osman alma o topu.
<chuckles>
Tries to get it forward
Abi
Ya nereye attın?
quickly.
şunu atsana şuna ya.
Ona attım. Buna bastım, buna bastım.
Now it's Erding. Lobs it in gently. Questions were asked,
Hmm.
Anadolu defansı bu.
Hop hadi be.
and he's given the answers.
Ben de oyun donuyor ha şu an.
Well, needless to say, he was expecting a better
Ben de onu da
Sizde de oluyor.
ball than that.
geçti abi. Geçiyor.
Hoca.
Billiard goes to dink on it.
Çok iyi.
Geç içe.
<laughs>
Played in deep. Up to the
<laughs> Tam Anadolu kulübü hata.
Abi.
Get the correction he needed.
Toplar öldü vallahi diye gidiyor bu arada.
Well, Ian Dyke brilliantly
<laughs>
Neyse bu arada sonra bir de büyük büyük bir takımlarla oynarız.
anticipated the delivery, and he'll be annoyed it didn't lead to more.
Allah'ım ya.
Allah nereye attı lan?
Oy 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 Osman çok iyi. Osman bitir kardeşim, bitir. Sık.
It's Erding!
Suat.
Kaleci var orada.
Sık.
And the follow-up!
Kaleci var orada.
Nasıl yetmiş abi bu ya?
Oh, that was no
Abi öndeki
<laughs> Ne oldu öyle?
routine save.
adamı attım, arkadakini atıyor ya.
Oh, that's a sparkling save.
Abi nasıl yetmiş abi?
Absolutely sparkling.
Bu adam var bir yetmiş beşi.
His reflexes were ultra sharp.
Komaç'ın arapası güzeldi bence.
Çok iyi Veysel abi.
Hmm, gel bakayım buraya gel.
Antalyaspor going about it
Kaç aynı yer abi?
<laughs> Ya yan tarafa versene
too patient.
Atamıyor, atamıyor.
ya. Adam kaçmıyor. İki saat hızlan.
Bir de bir attığı yerde baya hani adam olsa sanki gidecek.
Gets into some space with a delicate ball.
Vur! Vur lan!
Yok öyle vur vur.
Kaleci yukarı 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 yukarı
Gördün
That goes
yukarı.
nereye?
straight through to the keeper. Sidney Sam.
Abi oyuncuya geçmiyor, değişmiyor, oyuncu değişmiyor.
Müthiş, müthiş.
He's teased one through here.
<laughs> Komaçi kendine gel.
Sık!
Hayır.
Çok helal be!
Ya.
Abi oyuncu değişmiyor ya.
Hop dans, hop dans, dans,
Geldim geldim geldim. Hop oley!
Oyuncu niye,
Oley!
dans, dans.
oyuncu niye değiştiriyorsun? Top sende.
Hop dans, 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 dans.
Oley!
Hayır. İ- alırken alırken.
Hop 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 hop.
Finishing doesn't come simpler than that. Bang in front of goal. Poor defending or not, that was a clinical finish.
Neyse atarız Veysel abi, atarız.
Atarız atarız.
Both the movement, the execution were top drawer.
Vallahi bilmiyorum abi. Bak şurada müthiş bir organizasyon, müthiş bir pas, müthiş bir bitiriş. Biz şimdi küme düşme hattındayız ya Osman. Biz de bir o yüzden iyi oynuyoruz şu an.
Deadlock broken. It's one nil.
Galibiyet lazım. Bu ne?
Well, just listen to
Ben
Sen de Veysel abi.
the reaction. I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
kendime geliyor. Ben onlara dikkat ediyorum.
Müthişsin.
Bu bendeymiş Veysel abi.
<laughs> Tamam o sen de işte her şeyi söyleyeyim mi o sende diye.
Such a decisive figure right now. He just cannot get away.
Faul.
Look, he could do with someone else taking responsibility
Lan Komaçi ya.
Bu biraz şey oldu ya.
to shift the target. He badly needs some help here.
Bu sende Komaçi. Bu bende.
Bana geldi.
Bu sende. <laughs>
<laughs>
Çok iyi çıktık Veysel abi. Çok iyi çıktık.
Mükemmel organization.
Ama Serdar Gözer'i
Ya hoca.
Hayır hayır hayır.
atsana.
Bir şey yok. Hoca aynen.
Lan ona değil lan.
Well within the laws.
Aldım.
Çok iyi
Güzel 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 güzel
Geri
düşündüm bu arada.
güzel.
kaptırdım. Geri kaptırdım.
It's come loose.
Sıkıntı yok. Ben de.
Aldın.
Bacak arası çalımı attım.
Ya niye dönemedi o ya?
Verdim.
Ndiaye.
O adam niye boş orada?
There's the through ball. Now can he finish?
Sık.
And he's cut it out.
Abi bu biraz fazla iyimser oldu Osman. Ne diyorsun?
Ya biz bu alıştık, otomatikleşti ya. O yüzden direkt at.
Evet evet. Direkt böyle yüzde yüz gole zorluyoruz ya.
Ya nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun ya?
Finds
Ya vallahi
Çok iyisin.
himself eased off the ball.
Allah. Bu Antalya'yı aldırdın bize.
And the counter is on.
Ya şuna bak.
He could be in here.
Aşağıdayım.
He's gone for it!
Oo.
Hop klan.
Güzel.
Suat öğrenmiş ya PES'i.
Are in
Ben taktik
<laughs> Bak hop
danger of
değiştireceğim galiba.
hop hop hop.
disappearing out of sight.
Hop. <laughs>
Smartly deceptive, what quality.
Taktik değiştiriyorum ben.
Oh, Peter, it's a lovely piece of deception in shaping to whack it and then opting for a lovely little lob.
Osman bizim bir şey yapmamıza gerek var mı kardeşim?
Ha, gerek yok, gerek yok.
Sarıları çıkartabiliriz ya.
Taktiği.
Sarıları.
Taktiği yenilenler şey yapar değil.
<laughs> Abi sarıları çıkartabiliriz belki ama dursunlar bakayım.
Kardeş. Yok yok lan, yok lan oğlum dur lan. Takım simyasını kimyasını bozma kardeşim.
Podolski'yi de G F yapabilirsin ha.
Bakalım. Ee, Sato Black e, ilk ayını kutlamış. Hoş geldin kardeşim Sato. Çok teşekkür ediyorum.
Biz zımba gibi hazırız.
Hazır mıyız? Tamam Veysel abi.
Biz de bizde koyun.
So that's two now without reply. Well, they're very much the better team.
Bravo, bravo.
Ya <laughs> iki saat atmıyor, iki saat.
Yeah, he's fouled him there.
Faul çünkü.
Sizin Podolski nerede ya? Göremedik de daha.
İki bu yapın da ondan.
Top gelmedi Podolski'ye hiç.
<laughs>
Düz pas. Ne oldu orada ya?
Lan!
Rocco attempts a clearance.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Taç bizim hoca. Hoca hoca bizim.
That'll be a throw.
Aynen. Çok iyisin.
Allah Allah.
That has put a stop to that.
Aşağıdan kaç. Bir yerden kaçsın bir artık.
Kanka ileriden bakıyorum da hiç.
<laughs> Taç kazandırdım takıma. İyi yanından bak.
It's a throw.
Boştasın.
He's got away. Shoots!
Kaleci kaleci.
Lan kaleci ne yapıyorsun lan?
Bir de gaza geldi. Gaza kurtardık nasıl?
<laughs> He he bir seviniyor. İki tane gol yemiş de.
<laughs>
Bak bu taktiği herkes bilmez.
Vur lan.
Yerlendi yerlendi kafasını geri aldı da.
Oh. Harbiden o nasıl bir hava topuna çıkmadır ya.
Helal lan.
Oy!
Üst bende, üst bende. Sen üstüne pres
Çok iyiydi bu.
To next.
yapabilirsin.
Oh, well played,
Abi.
Ya yap.
he saw that coming.
Bravo. Çok iyi.
Billia.
Atağın yönünü değiştirdim.
Ya zamana mı oynuyor?
Orta aşağı.
Bu kadar Osman beklenti büyüdü, bir şeyler yapmamız lazım.
Orta aşağı lan aşağı lan. Bu nasıl bir top kontrolü
Çok iyi.
Ball's come loose and
Allah aşkına?
Abi nasıl geri alıyor biliyor onu dönüp.
<laughs> Osman kime atacak? Oo bilerek, tamam tamam tamam.
Yapma, ben alıyorum o topu.
foul.
Arkadan kaydı adama bildiğim bak hele.
Allah'ım ne yapacağımızı şaşırdık ya. Osman.
Billiard considers his options.
Osman bu sefer vuracağım kardeşim ya.
Looking to
Bu sefer bir
Vur vur kafayı.
widen
deneyeceğim ya.
Pas atacak abi, pas atacak, pas atacak.
even further here.
Bir deneyeceğim, bir deneyeceğim.
<laughs> Biz de yedik.
And he hits it!
Abi.
Bak hele penaltı mı oluyordu?
Koş koş koş. Bravo, bravo.
Bu kontrol edene kadar. Abi bir topla oynayamadık ya.
<laughs> Abi o kadar yerlendi gücü gördün mü?
<laughs>
Fullledim bile mi ortaya?
A chance to break. Brings it forward.
Ee,
Hadi.
That's a good ball to find him.
çok iyi, çok iyisin, çok iyi.
Sıkıntı yok bende.
Kornel.
Topu kontrol edene kadar.
Oh, he did the hard part right, but not the finish.
Abi ilk yarı bitmeden bir tane bu gol bulursak oyun bizde.
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
Şimdi taktiği izle.
Niye kimse koşmuyor hava topuna?
Lan.
Hadi be.
Abi nasıl vuruyor? Bomboş kaleye vuramıyor ya.
Aynen, kaleci isyan etmekte sonuna kadar haklı.
Good effort, very good effort.
Bak kimse koşmuyor ya.
He would have at least wanted to make the keeper work, though.
İsabetli pas bizde daha iyiymiş.
<laughs> Ama skor.
Üst bende, üst bende tutuyorum, tutuyorum.
Çok iyisin.
Artık sen de. Ben bunu bunu geçirmem. Adam geçer, top geçmez.
Going through.
Tamam.
<laughs> Tamam.
O bende, o bende, o bende.
Çok iyisin.
Onu bile zor attı ya.
Pres, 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 pres.
Hoca.
Free kick, free kick.
Aa hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok hocam. Osman pas atabilirler, dikkat et.
Veysel abi free kick kullanan adamımız
Gets his final warning.
Kaleci hiç güven vermiyor abi ya.
Şahit var da.
Kaleci hiç güven.
Nuri Şahin iyi vurur Veysel abi.
İyi vurur da sen onu vurabilecek misin?
Chance saloon. One wrong move now, and he's in trouble.
Melihcan ne dedi?
What can they conjure from this one?
Çok iyi.
Hadi be.
Geçse goldü.
It's a loose ball.
Lan biri uzaklaştırsın şu topu.
Hoca bir faul daha.
Hoca bu da faul.
<clears throat> O Osman hızlı o,
Erding.
Abi o kim, o kim, o kim?
hızlı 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 hızlı. Mevlüt.
O ne kadar hızlı.
Mevlüt çalımı atabilir. Oy lan Mevlüt.
<laughs> Evet.
Oh, just like a piece of Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
<laughs> Tam Mevlüt hareketi. O bizim bizim forvet hızlıymış bu arada Osman, ona ara paslar
Veysel abi ilk yarı bitti de ikinci yarı toparlanmamız lazım. İkinci
Ya uçaya dolduruyorum, ya
atarız.
iyisin bitti.
uçaya dolduruyorum.
Doldur ya üç uzun topla şey hava toplarında iyidir.
Bizim forvet iyiymiş ya.
Hadi abi vur gitsin.
He's off on a marauding run.
Ya çok açık
Well, they're looking at the
Orada ilk
top ya.
referee, but he's waved play on.
başta pasa bastın da değil mi? Gitmedi.
Bravo.
Aynen.
And there goes the half-time.
Gayet iyi, gayet iyi ilk yarı.
Reflections on the first half. Well, they had their opponents reeling about half Peter, and break anything
Abi Antalyaspor ikinci yarı daha çok gol atmış istatistiklerde.
<laughs> Bir ara Eto da mı vardı Antalya Spor'da?
but A half of massive entertainment and excitement.
Vardı.
A two-goal margin, yes, but all things
Her sene bir de Ronaldinho geliyordu herhalde.
<laughs> Gelip gidiyordu.
still possible. So we're already into the second period.
Nasıl pas Veysel abi?
Çok güzel. Rakip bundan etkilendi.
<laughs> Gözümüz korktu.
Gördüm. Ya.
Abi pek göremiyorsun ama.
Ya Allah Allah.
Ndiaye
Müthişsin. Abi nasıl açtı ayağından?
<laughs> Harbiden.
Gördüm.
pinged forward.
Veysel abi sen gördüm deme ya.
Ilya proves too strong there.
<laughs> Ben de.
He gets past his man.
Gördüm.
<laughs>
Bu sefer gördüm de ben görememiş olabilirim.
And it's played forward.
Güzel. Üst, üst koşu yolunu tutuyorum.
Nuri Sahin.
<laughs> Ya biz kendi kendimize giriyoruz ya. Yukarı Serdar at ya.
Ben de.
Serdar at ya.
Suat niye girmiyor adama ya?
Kardeşim ben ayağından
Ya o nasıl pas
Abi
açmasını bekliyorum.
ya?
paslar adamların ayağına niye gitmiyor?
Ben o... Ya <laughs>
Rocco.
ya defansta bana güven ya. Lan ayağında tutma şu topu.
Lan bak.
Çok iyisin.
Hadi Veysel abi.
Got a sight of goal here.
Hadi Veysel abi.
Hoca! Ya hoca!
Ha uzak <laughs> uzak.
Complication.
Lan.
Hadi Veysel abi. Hadi at
Ball's loose.
Abi
pasını.
He's in again.
Allah'ım ya, oyuncular kafayı yedirttiniz bize ya.
Ya aldım ya aldım tamam. Rahat ol.
Al lan.
Adu Ndiaye gets rid without sophistication.
Ya böyle bir ikinci yarı istatistiğimiz çok.
Sakin sakin Veysel abi. Bu dakikalarda gol bulmamız çok önemli bizim için.
Nuri Sahin
<laughs>
<laughs> Mevlüt koşuyor.
Ama pas geçse daha iyi olabilirdi.
Mevlüt hızlı koşuyor.
Çok iyisin.
lead and dispel the growing danger.
Çok. Bende.
Podolski.
Gördüm. Sen de.
Abi Podolski
Bravo. Burası sen de
Hadi be.
niye üstünden atlıyorsun
Osman.
The flank.
ya?
Ya delirmiş Podolski ya.
Abi yaşlanmış.
Podolski.
O ne lan?
Oy
Çok iyi birader.
O ne?
güzel vurdu.
Slide tackle there.
<laughs> Adam huyu gaga işi yaptı ya. Biraz hocam biraz daha. Biraz daha şurada hocam.
Sen de Veysel abi.
Intercepts the throw.
Veysel abi nereye gidiyorsun?
It's well read.
Osman ne oldu? Top oynama yüzdemiz düştü. <laughs>
<chuckles> Sıkıntı yok,
Antalyaspor
Abi.
sıkıntı yok.
Yo
uh, keep
Ha.
yo güzel pas.
their men at arm's length here.
Da.
I just think there's a, a concern to give to
Ama daha öncesinden basmıştım ben ya. Aha.
Aha gördüm seni.
deny runners the opportunity of, of going beyond that rear guard.
Ben de daha öncesinden basmıştım.
Lan yerden at şuradaki pasları. Sen de. Şimdi içeride.
Bu işe el koymanın vakti geldi. Tamam aldım.
Evet evet çok oynadılar. Çok oynadılar.
Şimdi içeri.
Bravo.
Ya nereye gidiyorsun nereye?
Ver bakayım.
Abi topu çalıp alamıyor ya.
Oy.
Bu kadar yavaş ya.
Abi pas atmıyor. Bak tek topa bas basıyorum basıyorum gitmiyor ya.
Ver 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 lan. Bravo.
And now the breakaway.
Ne lan Anadolu Kulübü? Ver bakalım şunu.
Şişirdim ben ya.
Plays it out to the wing. Played back in.
Tamam.
Ya
Bravo.
Who's
ben aa, bak hızlı
<laughs>
going to get there?
koşmaya da basmadım ha. Topu çok açıyor ya.
Breaks on here.
Bastım bastım.
Basmadım basmadım
Bastım bastım.
Now it's Erding.
lan.
Biraz erken atmış olabilirim.
Ben oyuncu değiştiremiyorum şu an bak ya. Ben de çok fazla laglı.
Aha kaptı kaptı. Lan dur geri dur geri dur geri dur.
Uaa! Son anda müdahale ettim.
Lan gelişine basmalıydım ya.
An exemplary tackle.
Abi benim şu an tuş takılı kaldı biliyor musun?
Stopped him dead.
Hop müdahale.
Çok güzel.
Bak ben şu an oynatmıyorum ha. Ben şu an oynatmıyorum ha.
Takılı mı kaldı? Dur hemen sakatlık var. Taca bırak, taca bırak.
Tamam tamam.
Centilmenlik.
Tamam.
Çalışmıyor benim tuşlar.
Centilmen lan orta açıyor abi.
Ben oldum.
Dışarı sıkıyor mu orta açıyor.
Benim karakter.
İleri geri ileri geri çalışmıyor benim şu an.
Aha, son Comanche bağlantısı kesildi.
Dondu.
Ciddi misin? Veysel bo bo botla devam edebilirsin.
Laglıydı zaten.
Yani çok...
Tek miyim ben? Tamam teksem çeviririm.
<laughs>
Played out to the right.
Teksin bu arada harbiden.
<laughs>
Well, no question as to who's winning the battle in midfield at the moment. Some very impressive pressing in place here.
Bravo Osman.
Tek kaldım hakikaten ya.
Goes long. Tried to play it through. The movement was good, but the pass lacked authority, uh, a cause of mild
Çok iyi.
Ya ona değildi be.
frustration.
Al Osman. Ver Osman. Ver kaç Osman. Kaç Osman.
Badu Ndiaye pings it out wide.
Abi bu neymiş ya? Ben yenilmedim bu arada. Veysel tek başına yenmiş.
Al kardeşim.
<laughs> Tek başına yedim.
Kaçtım içi. Ayda.
Allah.
Ball's come loose and the chase is on. Well, the crowd clearly like what they just saw.
Aradan bak bir anda döneceğim şaşıracak bak.
Some real no-nonsense defending.
Şaşırdı.
He's in, shot!
Ve kaleci. <laughs> Eyvahlar olsun.
Sıkıntı yok.
It's a hit!
Allah!
Hadi be.
Oo.
Just sails past the upright.
Güzel güzel güzel.
Oh, it's such a good effort, and maybe the target really should have been hit.
Bizim Mevlüt'ün kafası iyi ya, indirir.
İndirdi. Hakikaten.
Verdim kardeşim.
There really wasn't very much in that. Not far away from being a telling final ball. Ah, quality deserted them when they really needed it.
Veysel bir tehlikeli geliyor gibisin ama ayağından açtın.
Yo.
Rocco with the challenge, and he has given away a free kick.
Biz iyi kırmızı, kırmızı kart yemiyoruz ha.
Ya ya yemedi yemedi.
The referee has shown him a yellow card.
Ben oyuncuların şeylerini biliyorum ya. Sarı kart sınırlarını.
Well, what goes through a player's head at times like that is a
Defansın ikisi de sarılı bak, haberin olsun.
Evet evet sıkıntı yok ya. Bravo.
O nasıl pas attı ona ya?
Now it's Erding.
Bunun gibi bu nasıl Veysel abi?
Erding goes looking.
Tamam.
Güzel bak.
Erding really just wasn't quick enough then.
Hmm.
Well, his thinking certainly wasn't. Didn't make use of what I felt were
Ya ona değil işte bak.
Oo çok iyi.
very good options.
Bunu çalımladım. Diğerini de çalımlayacağım. Sana verdim şimdi.
Timely intervention.
Ha.
Osman oyuncu değişikliği vakti gelmiş bu arada.
<laughs> Bir tık bir tık aynen.
<laughs> Alta kaçacak.
Podolski.
Geliyor, geliyor.
Hiç sıkıntı yok.
Looking for goal!
Ya ona değil, şu adama be.
Bravo, bravo.
Şu adama be.
<laughs>
Oh, he managed to miss it.
Niye o kadar uzağa atıyor ki
Veysel abi ne oldu, bir atamıyor gibisin.
Head down, keep plugging away.
Hemen oyuncu değişikliği. Oyuncu değişikliğine gidiyoruz. Şimdi şu stop şeyleri değiştirelim abi, stoperleri. Nerede bunlar? altmış dört var Osman, iş görür.
Ya al kardeşim ya. Hepsi aynı bunların zaten, ben sana söyleyeyim.
yetmiş iki yetmiş iki <laughs> hepsi aynı mı? yetmiş ikinin yerine de kimse yok abi, o dursun Allah aşkına ya.
<chuckles>
Şunun yerine şunu alalım. E, Jimmy durmaz mı bu C?
Aha.
Onun yerine de o oynasın ya. Hadi bakayım. Stop. <laughs> Stop değişikliği yaptık. Cahit Durmaz da olabilir.
Veysel abi de bir değişiklik yapmış. Dur bakayım.
So, time for changes on both sides, actually.
<laughs> Melihcan oyundan aldı mesela.
<chuckles>
<laughs> Abi ben oynamadım ki.
<laughs> Aa bir şey yok, bir şey yok.
Ben direkt çıktım.
Bir şey yok bu arada, bir şey yok.
Back into the middle.
Ben yenilmedim.
Nuri Sahin. Managed to get it away.
<chuckles>
Abi ben, benim defans doksan dokuz biliyor musun? O yüzden iste, istemeden uzaklaştırıyorum beni.
Podolski. It's a great ball.
Aldım ben de, ben de.
Uh, it's a fine challenge and it goes his way.
Kontra atak şansı. Mevlüt, Mevlüt koşamıyor.
Deneyim bakayım yapabiliyor mu? Bu yapamıyormuş bunlar.
Mevlüt koşamıyor.
<chuckles>
Podolski.
Kestim.
Here it is now, surely.
Ya Suat.
Oh, that's a foul in a dangerous area.
Ya Allah aşkına kayma ya.
I think the alternative was
Bir şey yok hoca, bak
Aha.
for
Kırmızı.
Podolski bak bu çok agresif abi, bu adamlara dikkat et Veysel abi.
defending while he was trying to score. Obviously, he's not going to allow that easily, is he?
Kırmızı.
Antalyaspor with a perfect chance to
Kırmızı mı verdi?
Kırmızı vermesi lazım gerek.
get one back.
Ya bırak bu işleri. Veys, benim bildiğim Veysel abim burada galeye vurur.
This certainly looks appetizing, well within shooting range. Nuri Sahin!
Yapma be.
Only partially clear. And it's Sahin.
Bu hangi çar lan, koşamıyor, yorulmuş.
Mevlüt.
What an adventurous
Ya.
Hepsi öyle lan. <chuckles>
<laughs> Tipe bak ya.
Abi Mevlüt'ü Allah aşkına oyundan alacağım Osman ben ya. Kont
<laughs>
Ya al kardeşim hepsini al ya.
kontra. Abi hızı hızına bak bak.
Abi Mevlüt zaten yedek forvettir abi.
<laughs> Bak sadece hızına bakacağım, alacağım adamın. Ne olduğu önemli değil. Hızı Erdem.
Abi sağ, sağ açık. Hepsi öyle oğlum takımın ki.
Şu şu. Ndao'yu aldım. Ndao bak bu hızlı. Hızına bakacağım.
Sağ açığa da birini koy bari. Sağ açığa da birini.
Kimi aldın kanki?
Ndao.
Benim abi değişiklik yaptım ya.
Sağ açığa da ne bileyim Sobiek Mobiek var orada bir şeyler.
Ya geç sağ açı kardeşim.
Neyse.
Bir ara pasına gol ya.
Couple of changes then in quick succession.
Evet.
A warm ovation on his way off, and that is the least he deserves.
İndirdim.
Look, you can only give your all, and he's delivered in that regard.
Ndao'nun bir tek şeyi var ya.
And I think the manager has probably spotted now a little tiredness creeping in, and, you know, if that's the case, then, you know, he's doing the right
<laughs> Lan. Çok iyi.
Şuna bak, koşuyor oğlum.
Forward it goes.
<laughs> Sabaha kadar gelemez o.
O ko sen onun koştuğunu mu sanıyorsun abi?
<chuckles> Vallahi Mane'yle.
Ara pası. Adam hızlı, adam hızlı.
He goes long. Uh, he acknowledges that he should have come up with something better there. Uh, Peter, his body shape was a giveaway before he made
Ah!
Yeni oyuncuya ver.
the pass, and its obviousness was, was appreciated.
<laughs> Ne yapıyor?
Ya ne yapıyor bu ya?
<laughs> Adam adam zaman öldürme adamı ya.
Chance to break. He's through.
Offside.
Kaleciyi çıkarıyor gibi yaptım, şaşırttım onu. Bir daha çıkarıyor gibi yaptım, şaşırttım.
Chance!
Ya o nasıl plase ya?
A real chance and a real let-off.
Abi bir de öldüm Allah bak, şutu attıktan sonra yere atıyor kendini, öldüm ama.
Ya attığı plaseye bak ya.
<laughs>
Osman sen zaman geçirmeyi seversin, al.
Ver bana, ver bana.
Bilia.
Al kardeşim. Abi şu yeni oyuncunu değerlendirelim ya.
Rocco.
Yeni oyuncu hızlı aradan kaçıyor. Al.
He's got options out wide.
Gördün yeni oyuncuyu.
<laughs> Abi.
Penaltı. Penaltı bu arada.
Ya hoca bu kadar faul olmaz ya. Bir saniye, ben mi yaptım faulü?
Yok. <laughs> Abi
Aman ha.
Veysel abi sert oynuyorsun.
adamlar bozuk ya, yemin ediyorum bozuk.
<laughs> Sert oynama Veysel abi.
Ya şu paslara bak, güzelliğine bak.
Variety is the spice of footballing life too. They need to alter their approach and, and start shifting this ball
Ne bileyim yani, demek ki sorun bende değilmiş.
Lan ben de baskı yapıyorum adamlara.
out wide.
Ver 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 ver.
Ama oyuncular
Abi veriyorum da on saat sonra veriyor ki bu.
Öldüler öldüler.
Two minutes to be added on. Out to the
Bak bak bak
<laughs>
left it goes.
hareketlere kes.
Adam tam şov adamı ya.
Dangerous position.
Ya ben, ben oynarken de bir, bir kere üstünden atlamıştı.
Ver verdim açtım.
Chachu.
Abi top bunlar yatmaya gelmiş abi bu yıldızlar mesela
Ya ne yapıyor?
Ooh!
Podolski, Nuri Şahin falan bunlar
Oh, that is rather wayward.
Abi bir bak ilk şutlarını attılar bana karşı benimle oynarken.
yatmaya gelmiş.
Şut yüzdemizi arttırdım o zaman.
<laughs>
Bir de, bir de fullledim gücü düşük diye de alakasız gitti.
Added time is up, and there goes the whistle.
Niye öyle oldu?
A decent win via a very competent performance. No doubt they were the better side, and the result reflects as much.
Abi ne oldu? Gene yendik. Yani on bir on bire geçelim ya, ne diyorsun?
Ben ben o ben on ben yenilmedim ben.
Well, Jim, how do you reflect on what we've seen?
<chuckles> Yeniliyor.
Yeah, it was won by